Dur, sokağın ortasında geyik var. <laughs> Fokus alalım tatlı geyikler. Lan çok güzel, bu ne? Kimse de şaşırmıyor. <laughs> Bugün Nara'dayız ve arkamda bir tane geyik görüyorsunuz. Çünkü Nara Parkı'nda bin iki yüz küsür geyik özgürce dolaşıyor. Ha, ah bebeğim. Merhaba. Ey selam. Geyikler elbette özgürce dolaşmakla kalmayıp özgürce s**yorlar da. Oo, birisi onlara mama teklif ediyor. <laughs>
Değil o. Ben korktum bundan. <laughs> Ne var?
Eser, elindeki ne?
Isıtıcı.
Ne ısıtıcı?
Havayla temas edince ısınıyormuş. Elimizi ısıtıyoruz.
Ama geyik onu yemek sanıyor. <laughs> Bu geyikler tanrıların mesaj yollayıcıları olarak görünüyormuş. Yani bir nevi peygamber gibi bir şey. Aferin, sen çok iyi bir geyiksin. Al bakalım. Seni gidi akıllı güzel geyik. Çok tatlı. Eser beni ısırdı bunlardan biri. <laughs> Ne diyor ya bu? <laughs> Hayvan da ne olduğunu anlayamadı, gidiyor. <laughs> Burası Todaiji Tapınağı. Todaiji doğunun büyük tapınağı demek ve bu tapınak sekizinci yüzyılda Nara başkentken Nara'nın bir başkent olarak ihtişamını arttırmak için yapılmış. Şimdi biz gökdelenlere alışkın gözümüzle bu binaya bakınca diyoruz ki aa ne güzel, tamam büyük bina hoş falan. Ama sekizinci yüzyılda hayal edin, siz buraya geliyorsunuz, bu binayı görüyorsunuz ve içeride devasa on altı metrelik bir tane Buddha görüyorsunuz. Çok majestik bir yapı aslında bu. Geyik buraya gel geyikciğim.